Değerli kardeşlerim, güzel demiş şairimiz. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarlaydı, ekip biçip gidecektik. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice ağa, sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Değerli kardeşlerim, bir yıl önce burada buluştuğumuz zaman aramızda 7 kişi daha vardı. Bugün o 7 kişi aramızda yok. Rabbim hepsine rahmet eylesin. Önümüzdeki yıl kim bilir? İnşallah buluşuruz diyelim. Ama dünya bu, ölüm de var. Belki de aramızdan eksilecek olan var. Şairin dediği gibi ne ekip biçtiğimize bakalım, ne yaptığımıza bakalım, geride ne bırakıyoruz ona bakalım. Bunu fırsat olarak değerlendirelim. Gidenlerin geri dönüşü yok ama biz burada gidenleri anarken bunları hatırlatıyoruz. İnşallah bugüne kadar ne yap bilmiyoruz ama eksiğimizle, fazlalığımızla Rabbim kabul etsin. Ama eksiğimiz varsa bundan sonra bu eksikliklerimizi giderelim inşallah. Onun yolunda mücadele etmeyi kendimize şiar edinelim ve bu yoldan ayrılmayalım. Evet, şu duayla kapatmak istiyorum. Rabbim hepimize hayırlı uzun ömür versin. Kendi rızasında çalışmaya muvaffak eylesin. Olur ki hata yaparız. Rabbim hatamızdan dönmeyi nasip eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.